Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Futbol Manager iki bin yirmi dörtte Bursaspor Kariyemizin on sekizinci bölümünde beraberiz arkadaşlar. Buradan Çankırı'ya. Çankırı'dan bize takımına. Trabzon, Bursaspor falan bize kocaman bir merhaba ve sevgiler. Ana lige kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son bölüm Hatayspor maçıyla devre arasına girmiştik arkadaşlar. Harika bir devre arasına önce sezon geçirmiş ve on yedi haftada otuz sekiz puan toplayarak ikinci ligimizi sürdürmüştük averajla. Trabzonspor'un arkasıydı. Beşiktaş Galatasaray'da arkamızdaydı arkadaşlar. Bu bölüme bomba bir transferle başladım. Sol kanada bir transfer yaptım. Kim transfer yaptım diyeceksiniz. Ve Son Heung-min'i getirdim. Heung-min Son'u getirdim. altmış dört milyon euro arkadaşlar. Bursaspor yeni sol kanada olacak. Kenan on numara olacak. Çam arkaya çektim. Semih sağda. Rodallega forvette. Bakalım Son Heung-min alışacak mı takıma? Kenan'a geçemedim. Bakın şöyle yapabilirdim. Çünkü Kenan burada uyum sağlıyordu ama arkadaşlar. Dediğim gibi böyle düşündüm. Manu Kone vardı. Manu Kone'nin bu son maçtaki kötü oyunu beni artık illallah ettirdi. Stoperlerde bak Göktaş, Metehan Matacı döndü. Metehan artık kadroya dönebilir. Ve bir canın yerine de Kone'ye koy. İkinci yarı gidebilecek bir oyuncu biliyorsunuz. Ve Metehan da Göktaş'ın yerine girdi. Tamam dedik. Devam. Manu Kone Sol, Salzburg. Kiralamayı düşünmüyorum. Şu an Kone'yi kiralamayacağım ve Hatayspor maçına bölüme başlayalım. Taktik gate. Hatayspor deplasmanı. Son Heung-min Bursaspor forması ilk maçına Hatay deplasmanı çıkacak. Aboubakar var, Cema, Dele Bashiru, Fernandes, Aureliano gibi oyuncular var. Maksimovic gibi oyuncular var. Çok iyi oyuncular var. Ama biz hatırlatırız. Bursaspor'uz. Hatay deplasmanı. Artık Bursaspor liderlik için savaşıyor. Son Heung-min kötü oynarsa ikinci oraya koyabiliriz. Daha Kenan Yıldız on numarada kötü oynarsa onun yerine Çam'ı on numaraya koyabiliriz. Manu Kone arkada oynayabilir. Kenan da çok etkisiz aslında. Çam'ı on numaraya koyup Manu Kone'yi de arkaya koyabiliriz. Çok güzel olmadı. iki on numaraya dönebiliriz. Tek orta saha oynatabiliriz. dört bir dört bir oynatabiliriz yani. Çam'la Kenan'ı on numaraya koyar. Heung-min Son'u sola koyarım. Sağ kanattaki zaten Semih var. Önde de Rodallega oynayabilir. dört bir dört bir. Yani bu durumda tek Dorukhan'ı bırakıyoruz arkada. İkinci dönemimiz Hamza Baran çok güzel. Haydi olmadı. Taktik ne gel? Şöyle yapacağız. Dorukhan'ı arkaya.
Böyle yapacağız. dört bir dört bir. Aslında şöyle yapabiliriz Dorukhan'a. Ama o zaman da Çam'la uyum olmuyor. Tamam, böyle yapacağız. dört bir dört bir deneyeceğiz arkadaşlar. Çam gizli forvet değil, ofans orta. Kenan zaten kanat forvet. Gizli forvet Kenan. Heung Min Son daha maçı, ilk maçından sakat görmüş. dört bir dört bire döndük. Rodallega. Hugo Rodallega. Bundan sonra Lyon kariyeri yapabiliriz. Daha karar vermedim Rodallega. Ananı satayım Rodallega'yı. Orada kesilir mi? Ey pusa oyun. <coughs> Hatay deplasmanından bir puan ödemek bizim için kötü olacak. Çünkü Trabzonspor şu an puan kaybediyor. Puan kaybetti haftada bir bizim beraberlik. Puan kaybımız çok kötü olacak bizim için. Saat on sekiz kırk, ben bunu yirmi yirmi bir gibi yüklerim. Düşmanlarına bakalım çünkü bizim maç çok sıkıcı şu an. Kenan Yıldız sakatlandı. Aha. Enes gir. Kenan sakatlanacağı zaman bu altmış yedide. Manisa Spor onuncu. İlk beşte Fenerbahçe yok. Fenerbahçe zaten gerçekten gibi çok kötü bir takım olduğu için <laughs> esmesini yaptık. Şimdi Hamza Murat çok güzel orta. Haydi. Olmadı. Bir şans daha olmadı. Abu Bakar. Abu. Abu Abu. Abu Bakar. Sen Abu Bakar, ben Babu Bakar. Çok güzel. Haydi. Haydi ve gol. Enes Örüce. Girdi Bursaspor bir sıfıra geçiriyor Hatayspor deplasmanında. Trabzonspor puan kaybı yaptı. Haftada geçti. Trabzonspor öne geçti. Şaka gibi ya. Trabzonspor kaybet peşinde. Heung Min Son olmadı. Enes Örüce bu kez dışarı attı. üç puan Bursaspor'un ama Trabzonspor puan kaybetmeyince bir bok yaramıyor üç puan. Beşiktaş puan kaybetti. otuz dört puanla berabere kaldı. Hamza Baran içeri verdi. Rodallega. Hugo Rodallega. Golcü golleri devam ediyor. <coughs> Hugo Rodallega. Bitti. Hatay deplasmanına üç puan Bursaspor'un. Bir Enes, bir Rodallega. Yıldız kaç hafta diyorsun? üç hafta. Tamam gel. üç hafta sonra on bini deneyeceğim. Kenan denilecek Kenan'ım. Manokoni orta sahaya çekelim. Antalya Samsunspor deplasmanı. Kiralısına koydu. Ne oluyor konuya? Kiralık hatta satılık değildi. Teşekkür ederiz. Samsunspor maçı açacağız. Fenerbahçe maçı spora bebek oldu.
Galatasaray Başakşehir'e giden bir oyuncu var ya. Yanlış görmedim ben. Yanlış görmedim değil mi? Bir dakika. Devam ediyoruz. Ayarladım dediğim gibi arkadaşlar. Samsunspor klasmanı. Samsunspor dört bir iki üç dört bir iki iki bir ile çıkıyor. Biz de aynı taktikle çıkacağız. İnşallah kazanacağız. on birimiz böyle Kenan'la Çam arkada oynayacak. Dorukhan'ın önünde. Solda Son Heung-min var. Son Heung-min'i seneye de oynatabiliriz. Belki de satabiliriz. Kontrol oynamayacağız tabii ki. Kontrol yüklen. Osmanlıspor sıfır Hatay sıfır. Hayır çok güzel. Serbest vuruş Muhammed Çam. O zaman olmadı. Bir şans daha ayağının dışarı. <coughs> Hayır. Ah. Sagat'ın golüyle bir sıfır Samsunspor. Adam ikinci golünü bize karşı attı amına koyayım. Çok güzel. Son Heung-min'e gelmedi. Cecati bir şans daha. Şimdi için orta olmadı. İlk yarı sıfır sıfır. İlk yarı bir sıfır geriyiz. Özgür Hoca sinirli. İkinci yarı olmadı. Tekrar dört iki üç bire döneceğiz. Ve kenarda koyacağız. Kone arkaya. altmışa kadar böyle gidersek değişiklik yapacağız. Hayır şurada üç sabitimiz var. Samsunspor kalesine. Çok güzel. Haydi Semih. Ya Semih. Nereye girecek? Girecek de. Hocam artık değişiklik. Çok güzel. Tekrar aynısına döneceğiz. Anlaşıldı. Şimdi. Kenan oynamayacaksın. Kenan bu kötü oyundan sonra oyunda durma tamam. Kenan gene oraya bir Manu Kone. Baro Hek, Misson. Kone gir. Tamam. İki değişiklik. Kone ve sağ tarafa nereye girdiği artık Samsunspor'a karşı bir puan da olsa almak isteriz. Serbest vuruş.
Yine mağlubiyet, yine biz. Ligde bir mağlubiyet daha Samsun'a karşı oluyoruz. Çok kötü gidiyoruz gerçekten. Hank Winston'u aldığım gibi satacağım ya. En büyük pişmanlığım da. Serbest vuruş. Çam hafif bir darbe aldı. Ya hocam niye bitiriyorsun amına ya? Şurada bitirdi mi? Bitirdi yere bak ya. Atak yapacağız, korner yapacağız. Belki de gol olacak amına ya. Hepsi Semih'in yüzünden. E, hemen hemen hemen. Son Yomine kapı yüklüm. Teşekkür ederim Son Yomine. Tekrar gel şöyle. Kenan Sağla. Oraya bir. Manu Kone. Ve Son Yomin. Teşekkür ediyorum Son Yomin'e. Gidebilirsin Son Yomin. Aldıma pişman etti Son Yomin. Tamam öyle. Şimdi şey gel. Hmm, az takım. Şuradan oyuncuları iyileştir. Sakatlayacak gitsin be. Trabzonspor. Anasını satayım ya. Ne güzel sakatlaması geçirecek. Hatayspor zorlanıyor tabii ki zorlanacak. Adamlar tek bize yenildi az önce yine. Estrella diye oyuncular var. Trabzonspor'un ana Trabzonspor bir maça eksik bay mı geçti acaba? Yo. Biz niye bir maç fazla oynadık? Allah Allah. İspanyol Özcan için Bosman teklif yaptı. Yasin Özcan bize şey mi var? Uzat. iki bin yirmi altı diyor. iki bin yirmi dokuz. Gel. Simeone emekli oldu. Olacak değil mi emekli oluyorsun? Artık zor. iki bin yirmi dokuza kadar imzaladık. Kenan geri döndü. Son Yomin yine kulübesinde. Manu Kone orta sahada. Haydi çocuklar. Haydi. Rakip Trabzonspor. Kenan Çam, Semih üçlüsü yine orta sahada. <coughs> Yüklen. Liderlik maçı. Artık lider olmak istiyoruz. Bir haftada bay geçeceğiz amına koyayım. Süper Lig'de. Bu maçı alan kısmen lider artık olacak. Aferin. Çok güzel. Çam. Gerçekten Trabzonspor oyuncusu Çam. Hamza Baran olmadı. Çok güzel. Hamza Baran olmadı.
Manu Kone Uğurcan. Kapattı köşede Uğurcan. Korner. Volkan Bayır ortaladı. Bir daha Bursaspor savunması. Trabzonspor kalemize iki kere geldi. Biz altı kere gittik amına koyayım, bir golümüz yok. Altı kere olsaydı değil mi kardeşim bu Trabzon? Dorukhan, Rodallega gibi eski oyuncular var Trabzonspor'un sahada. Kenan. Kenan gitti Rodallega. Rodallega gidiyor Uğurcan'ın üstüne vuruyor. <coughs> Semih Manu Kone. Haydi Rodallega. yirminci golü Rodallega. Bu sene Bursaspor'u tekrar şampiyon yapacağız belki de. Rodallega. Biz o Samsun maçı arayacağız valla. Samsun'u yensek bir maç fazla olsa bile altı puan çıktı bu galibiyette. Bari. Basic'in golü bir bir. altmış bir bir. Ayı bu kırmızı kart Trabzonspor'a. Diğer taraftar Stomer. Değişiklik. Arkadaşlar da bunlar çok kötü oynuyor ya. Takım niye bugün çok kötü? Çamçık. Muhammed Çam çıkacak. Yine Enes girecek. Hı. Tamam işte. Hamza Baran'ın yerine de sağ beki Yasin girsin. Yasin de Enes girdi. <coughs> Çam'la Hamza Baran çıktı. İkisi beş oynamış neredeyse. Çok güzel bir gol. Enes girdi, asist yaptı, iki bir. Devam ediyoruz. iki bir. Enes girdi, Çam'ın yerine gol asist yaptı. Rodallega. on kişi Trabzon karşısında Enes'in asisti. Liderlik koltuğuna tekrar oturuyor Trabzonspor'u. Basit hayır. Uf Allah'tan dışarı. Yaka Karapa. Yasin Özcan. Top geçmedi. Şimdi bir Uğurcan.
Carlos olmadı. Şimdi bir şans. Kaleciye kadar gitti. Ah. Carlos son anda, son anda ayağıyla müdahale etti. Bir korner Cirçat'ın müdahalesinde. Şerefsiz oyuncu bize korner kullandırmamıştı. Bitti. iki bir. Rota Y K eski takımına acımıyor. Trabzonspor iki bir yeniliyor. Lider tekrar Bursaspor. Mosquera gibi oyuncu gitmiş Adana Demirspor servisten. Emre Bilgin Samsunspor'la Beşiktaş almış. Hatayspor belki Galatasaray'a bırakmış. <coughs> What dedin gülüm? Fenerbahçe maçı. Şike Bahçe. Bu arada transferlerde iyi coşuyoruz. Avrupa'da. David Neres Fiorentina'ya gitmiş. Latazio zaten Kocaelispor'a gelmiş. Naci Lens'e gitmiş. Naci'yi yemeyeceğiz. Daniel Uç diye bir tane Trabzonspor oyuncu almış. Meling Galatasaray'a gitmiş. Juan Pablo Vargas Galatasaray'a gitmiş. Federico Vieira'yı da getirmiş. Liverpool. Önce Liverpool. Hmm, bu bizim Liverpool değil. Bakın Kutlu Kocaeli'ye gitmiş. Giderse gitsin. Antalya, İzzo gibi oyuncular almış. Beşiktaş Emre Bilgin almıştı. Eski oyuncusu. Can Kontri diye oyuncu. E, Fenerbahçe'nin aldığı oyuncu diyordu. Ataberk Douglas Sivas Ödülü'ne gitmiş. Sivas Ödülü'ne bak sen. Kalinic diye bir oyuncu almış. Şey. Mosquera Adana Demirspor'a geldi serbestten. Helal olsun valla. Yerson Mosquera. Adana Demirspor stoper hattında çok iyi bir oyuncu. Stoper miydi bu? Evet, stoper hattında çok iyi bir oyuncu olmuş. Hmm, yani idare eder. Şuraya bomba bir transfer yok. Devam. Fenerbahçe maçı. Şike Bahçe maçı. Lider Trabzonspor. Şimdi. Kötü giden var mı? Hepsi iyi gidiyor dördü. Marconi Göztepe özellikle gidiyor. İyi iyi. Çocuklar gelsin. Güzel, iki tane ayarladık.
Ben hangi oyuncu gitmiş? Real Madrid Barcelona Mingueza diye bir oyuncu almış. Giresunspor demek Karaman'a kara, bir tane kulübü göndermiş. Güzel. Rotayı kardeşliğin arası oldu. Semih. Güzel. Bu artık Volkan'la da Hamza'yla da Semih olursa, orası da olursa Muhammed Çam, Kenan ve Kone arasında da oradaki bir uyumlaşma olursa artık iş biter. Fenerbahçe maçı bölümün son maçı arkadaşlar. Şike Bahçe'ye karşı evimize. Şike Bahçe. Şike Bahçe. Şike Bahçe. Şike Bahçe. Hack misyon olmasa servis boş servis bırakacağım. Daha iyisini alabiliriz arasında. Şike Bahçe. Hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber Bursaspor. Volkan Mahir ortaladı. Orada kafayı vuran Muhammed Çam yandan dışarı. Volkan Mahir aradan iyi sıyrıldı Çam. Mahir'in ortası ama top dışarı çıktı. Özgür Hoca bir kornerde de maça gibi Circati iyi savun orada. Korner kale offside. Haydi. Servis boş Kenan. Circati olmadı. Kim atsın biliyor musun? Kenan. <coughs> Kenan, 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 Kenan. Kenan Yıldız. Bursaspor forması üçüncü golü Fenerbahçe'ye karşı atıyor Kenan penaltıdan. La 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 la. On my window. Trabzon iki maç eksik. kırk yediye kırk bir. Villa. Trabzon fire. Trabzon fire. Trabzon fire. La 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 la. La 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 la. Adana Demir otuz bir gol atıp otuz bir gol yemiş. Manisa bölüm maçından beri bir sıra yukarı çıkabilmiş. Hayır, hayır. Korner, Ryan Kent. Bir şans daha Berkay Karababa. Özgür Hoca bütün takıma defansa dedi. kırk yedi puandayız. altı puanlık fark var Trabzon, Trabzonspor'la. Uuu, Berkay orada çok güzel topu gönderiyor orada. Bir şans yine dışarı. Sen penaltı. Szymański bir bir oldu. Szymański bir bir. iki tane penaltıdan iki gol. Fenerbahçe bir, Bursaspor bir. Puan farkı dört.
Çok güzel. Hayır. Abi şaka gibi nasıl oldu gol yedik? Strelek. Biz atak yapıyorduk, top nasıl Fener'e gitti? Oyunun mekanizmalarında bile Fener'e şike var aga ya. Gerçek hayatta Fener'in lehine şike. Buraya geliyoruz Fener'in lehine şike. Bir dakika. Sinir. Yani hakemin son dakikada yaptığı bir şike yüzünden Fenerbahçe'ye yenildik. Yani hakkımı helal etmiyorum. Tabii ki de ben de suçluyum.
Öyle.
Doğru. Oyuncuyu konuş. Son maç. Eleştir.
Yarın alsana dedim o zaman.
Mevcut formu. Eleştir. Doğru. Hiç üzülme amına koyayım. Thomas seviyesi. Eleştir. Sen bu gerçekten bu son maçta yaptığın rezillikten sonra Hamza Baran gerçekten formayı ben sana kesin haklı. Bünyamin gönderdiğimden pişmanım.
Ben işte.
Bünyamin Balcı gönderdiğimden pişmanım. Yalan söylemiyorum ben. Bünyamin Balcı gönderdiğimden şu an çok pişmanım arkadaşlar. Keşke olmasaydı. Çünkü onun o olsa şu an belki de daha iyi oynardık sağ bekte. Ya bir yaptığı hata bize gördüğünüz neye mal oldu. Ben de diyecek bir şey bulamam. <sighs> Neyse sinirlerimi daha sıkmatmayacağım. Lig maçına odaklanacağız. Önce kupada Osmanlıspor maçımız var. Bir sonraki bölüme Osmanlıspor maçı başlayacağız. Gördüğünüz gibi bölüm maalesef bir aptallık yüzünden hakemin sayesinde mağlubiyette başladık arkadaşlar. Bu bölüm beş maç yaptık, dört maç yaptık, iki galibiyet, iki mağlubiyetimiz var. Neden diye sormayın. Hakemler sayesinde geçen oyunda bile Fenerbahçe algoritması devam ediyor. Diyecek bir şey yok. Artık gerçekten bıktım hakemlerden. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize yok.
Yarın o beşte yedi derece.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bye bye.